Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Sims videosuyla karşınızdayım. Yine Sims oynuyorum çünkü önceki Sims videom beğenilmiş gibime geldi. Bu sefer Sims videomda, öncekinde belki söylemişimdir, taşınıyoruz. Çünkü gö- ekranda gördüğünüz gibi iki çocuklu dört kişilik bir aileyiz ve o küçük yer bize yetmiyordu. Ben de eşyaları satarak yeni bir alan keşfettim ve buraya taşınıyorum. Yakınımızda parklar var, bir sürü şey var ama sorun şu ki olabildiğince hızlı şekilde bizim evi inşa etmemiz lazım. Yoksa büyük sorun olur. Ee, ayrıca paramızı çok dikkatli harcayacağız. Öncelikle evi inşa edeceğim. Sonra param kalırsa eğer e, outdoor yani dışarı kısmı inşa edeceğim. Bu arada evet, ekranda görmüşsünüzdür, çocuklarımız büyüdü. Yani artık büyükler, yani evde tek başlarına kalabiliyorlar. Ekranda da görünüyor zaten. Yalnız birinin ismini değiştirmem lazım. Çünkü sorun şu ki ben ee, Özgür müdür nedir? İsmini şu an hatırlayamıyorum. Onu erkek sanmışım. Ve gördüğünüz gibi o kızmış. <laughs> Evet, o yüzden bana birazcık sorun. Neyse, ismi kalsın. İsim çok sorun değil çünkü. Önceliğimiz şimdi oyun durdu. Evet, biz inşa ederken oyun duruyor. Öncelikle size yeni yerimizi tanıtayım. Evet evet buraya taşındım. Etrafta hiç ev yok ama bakın gördüğünüz gibi şurada park. Burada havuz, burada oyun alanları gibi yakında evler de varmış. Bir sürü yer var. Şurada bir metro hattı var. Yani tramvay hattı var. Bunu daha çözmedim ama onu da çözeceğim. Şimdi öncelikle evimizin yapımına başlıyoruz hızlıca. Evet, evimizi yapıyoruz. Şimdi ilk olarak ben kenarlardan duvar çekemesek de büyük bir ev yapmak istediğim için şurada posta kutumuz varmış. Öncelikle her şeyden önce şu posta kutusunu buradan alalım. Posta kutusunu şuraya bir koyalım, sonra değiştiririz yerine. Öncelikle evin duvarlarını yapmak istiyorum. Çünkü bu gerçekten önemli bir şey. Oyun otomatikman duvarları eve çeviriyor. Ama sorun şu, ne kadar büyük bir şey yapıp yapmamak arasında kaldım. O yüzden yirmi sekiz bin liramız var. Ee, bir kısmı sattım. Tahminimce beş bin lirası duvarlara gider. Ya da daha fazlası ya da daha azı. Ama ben bu şekilde değil, şöyle yapmak istiyorum. Şimdi şuradan şöyle gideceğim. Şöyle. Şöyle. Buraya giriş kısmı gelecek. Bunu buraya koyuyoruz. Üste çekiyorum bunu.
Bunu da yapalım. Ve son olarak bunu da yaptığımızda o düşündüğümden daha fazla para gitti. Hmm. Sorun değil. Duvarlar e, en büyük şeydi. Gördüğünüz gibi oyun otomatikman burayı bir eve çevirdi. Evin içini yapalım. Şimdi her şeyden önce şu ev kapısını bir yapalım. Biliyorsunuz önceki evimizde ev kapısı büyük bir sorundu. Güzel bir ev kapısı yapmak istiyorum. Pahalı olmayan ama evimize yakışabilecek. Aslında bir şey değil mi? Bu çok güzelmiş. Biraz pahalı ama değer. Ev kapısı bir evin namusudur. E belki değildir ama neyse. <laughs> Ben öyle diyorum. Şimdi tahminimce e, tam planlamadım ama şuraya mutfak getirebilirim. Şu köşeye belki tuvalet gelir. Kapıyla gösteriyorum. Biraz saçma oldu ama. Şu kısma da belki bir çocuk odası ya da büyük kısma, şöyle büyük kısma bir salon. Güzel olabilir. Şimdi benim aslında istediğim şeylerden biri pencere. Pencereye önem vereceğim. Ayrıca şuradan bir kapı çıkartmak istiyorum dışarı doğru. Evet, oyun kuşları mükemmel tasarlamış gerçekten. Max kuş. Şimdi hızlıca devam edelim. Şu güzel ama ucuz olarak kullanmaya çalışacağım için bu benim daha bir hoşuma gitti. Özellikle kapı kenarlarına bunlardan yapmak istiyorum. Ondan sonra şu pencerelerden kullanabilirim. Ama bu pencereleri sadece yatak odasına falan. O yüzden daha pencere koymayacağım. Pencereleri sona saklayacağım. Öncelikle odalar daha önemli çünkü. Şimdi biliyorsunuz her şeyden önemlisi evin içi. Mutfak. Mutfağa önem veriyorum bu sefer. Şuna merak ettim. Bu nasıl bir şey yapmışlar bu kombini, kombini. Nasıl yapmışlar diye bakacağım. Çünkü bu gerçekten bayağı güzel yapılmış. Ve toplam parası da sekiz bin üç yüz otuz beş lira olan bir mutfak. Buraya zaten bur-, burayı ben sevmedim açıkçası. Burası eh. Ama bunları almam zaten. Yani biliyorsun hiçbirimiz bir mutfağa on altı bin lira ödemez bence. Bu, bu daha güzel çünkü. Bu, bu ben eski taş sevmem. Ama belki şunun renkleriyle bu mutfak da güzel olabilir. Hem dört bin iki yüz iki liraya belki işin içinden çıkabiliriz. Hiç sekiz bin lira ödemek yerine direkt dört bin iki yüz iki liraya işin içinden de çıkabilirim. Ama ben kaliteli bir şeyler istiyorum. Bunu bir kere yapacağım, bir daha yapmayacağım. O yüzden acı mutfak önemli bir şey ama salon da iyi. Şimdi benim benim yandı. Güzel bir şey yapacağım, orası kesin. Aslında şu Art of Conversation, bu çok güzel bir şey, kombinasyon. Ama içinde televizyon barındırmıyor. Evet, salonumuz bu olacak. Şimdiden söylemiş olayım. Kesin bilgi veriyorum. Hatta şimdiden alalım biz bunu. Evet. Yalnız bunun kapısını falan uyumlu hale getirmemiz. Kapısı o tarafta mesela. Ve o da çevrilmiyor. Öyle bir sorun var. Bence otomatikman böyle koyduğumuzda kapısı döner.
Niye dönmedi? Ya salonu daha büyük yapmak istiyorum. Salonu kendimiz mi tasarlasak acaba? Evet. Bu biraz pahalı tuttu. O yüzden salonu kendimiz tasarlayalım. Biz en iyisi banyo olarak şu banyoyu kullanmıştım öncekinde, öyle hatırlıyorum. Hayır, bunu kullanmıştım. Banyomuzu da bir yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu banyoyu asla kullanmam. Gayet kötü bir banyo. Şuna bakalım. Hmm, bu e. Bunun bazı kısımları güzel. Bunu zaten bu da iyi. Bunu biliyorsunuz. Bu önceki şeyde kullandı. Ben bunu seviyordum ve galiba ben yine bunu kullanacağım. Evet, dediğim gibi şu köşeye bence, ama bunun giriş kapısı o tarafta kalıyor. Nasıl olacak? Ya bunlar dönmüyor mu bu odalar ya? Ya hiçbir tuşa basınca dönmüyor mu? Ayıp ya. İnsan bir döndürür. Yani bence mantıklı olarak böyle koyduğumda bu dönmeli yani. Dışarıyla bağlantılı yapıyor. Çok sivri zekalı. Evet, biz en iyisi banyomuzu şu şekilde buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi banyomuz hazır. Şimdi on sekiz bin bilmem kaç liramız var. Hazır yerlerden alacağım. Çünkü hazır yerler kötü değil. Mutfağa ben çok önem vermeyi düşünmediğim için bu mutfaktan alıyorum. Ve bunu da bu şekilde mi bu şekilde mi koyayım? Bence bu şekil iyi. Bence de bu şekil iyi. Buraya da başka bir şey koyarım. Oraya da işte ekstra. Bunu da hallettik. Bura nere? Oturma odası. Bunu kendim yapacağım. Yemek odasına gerek var mı bilmiyorum. Salonu yemek odasıyla bağlantılı hale getirebilirim. Burası öğrenci odası. Hmm. Kids room. Hı. Bakın şimdi buna önem veririm. İki kişilik çocuk odası yapacağım çünkü. Ya da iki ayrı odada yapabilirim. Bir ranzayla halledebilirim. O ayrı şeyler onlar. Bundan iki tane alacağım için çok iyi. Bunlara gerek yok da. Şurada yazıyor olması lazım. Toddler. Infant. Heh. Ha, infant değil ya. Yok yok. Bir dakika bir dakika. Çok geriye gittik. Şimdi biz kids, kids odası falan diyoruz da. Yani biz ciddi ciddi şey yapacağız. Büyük büyüdü bizim çocuklarımız, biliyorsunuz siz de. Tamam. Bir şey fark ettim. Bu odaların hiçbiri güzel değil. Tamam. Bunu da kendim yapacağım. He, bunlar dışarılar. Bunlar güzel işte. Şu teracıkı falan da iyi ama gereksiz. Ha, bu zaten gereksiz. Bu ayrı bir gereksizlik bu. Bu iyi ama dışarıyı sonra düşüneceğim demiştim ama ben yine de şöyle bakıyorum şimdilik. Ya bu en gereksiz zaten. Bu neymiş? İşle ilgili mi? Hmm, bunlar writer falan istiyor bunlar. Aslında bizim Dina için şunu yapabiliriz. Culinary career falan diyor. Criminal mı? Bu ne ya?
O hırsız olunca bu oda geliyormuş. Öyle şey. Criminal yazıyor değil mi? Ben yanlış okumayayım. Tamam. Sorun yok. Bu ne? Misk. Bunun ne olduğunu bilmiyorum zaten. O zaman yatak odası yok burada. Ona şaşırdım ama varmış. Matbat. Şimdi biz yatak odasına bu sefer gerçekten önem veriyorum. Gerçi beş bin lira da yeter bir yatak odasına da. Mesela bu nasıl? Evet, ben bunu almak istiyorum. Bayağı bir şık, havalı bir şey gibi. Şunlara da bakalım. Ya bu değmez. Bu da değmez. Bu hiç değmez ki bunu alamam zaten. Biz en iyisi bunu alalım. Bu bayağı güzel. Tamam, alıyorum. Bunu ben bu şekilde koymayı istesem kapısını nereye veriyor? Göremiyorum. He, bunun kapısı orada. O zaman bunu şu şekilde koyayım. Nasıl dersiniz? Bence de olur. Tamam ama bu kısımlar şey çok büyük olur. Nasıl yapacağız? Ayrıca çok az paramız kalmış. Hmm, buraya salon mu yapmamız gerekecek o zaman? Salonumuz çok büyük. Ha, ha çocuk odalarını yapacağım. O zaman evet, evimiz gayet yeterli oldu bence. Çok yeterli. Yeterlik seviyem iyi. Ayrıca şurası boş kaldı. Onu nasıl hallederim bilmiyorum ama bizim odalarımız iyi. Burası nere ben onu anlamadım ama. Ha, ders çalışma odası. Aslında bunun gibi bir şey yapabilir. Oo bak bu bayağı iyiymiş. Ha, böyle bir şey olursa kendim yaparım. Bilgisayar falan da alacağım. dokuz bin lira şey bile birazcık az. Ondan dolayı şimdi hızlıca şuna geliyoruz. Çocuk odalarını yapacağım önce. Çocuk odaları için duvar ayarla. Şimdi çocuk odasını nereye yapıyor? Burası mutfak, burası şey. Burası da tuvalet yani. İlk olarak tuvalette şöyle bir boşluk kesin kalsın. Hatta şu da olsun. Yani burası boş kalsın. Buraya böyle buraya böyle kitaplıklar falan dizerim. Yani burayı direkt eliyorum. Buraya ya da buraya salon yapmak isterim ama buraya ben çocuk odası yapacağım. Evet. Şöyle bir şey yeterli. Yeterli değil mi ya? Hiç emin olamadım. Ya böyle gidemem ama ya. Koymam lazım. Çok geniş bir çocuk odası olacak. Böyle olmaz. Bence şu an gayet iyi. Tamam. Çocuk odamız da böyle olacak o zaman. O zaman buraya hızlıca bir kapı koyalım. Ne çocuklara güzel. Ya bu değil, abartmayın. Güzel bir kapı koyalım. Güzel böyle normal bir kapı olsun burada. Şu değil. Sokak kapısı istemiyorum. Ev kapısı. Anladınız, ev kapısı nasıl bir şeyse artık. Mesela burada öyle bir şey yok. Ben varsa belki ya. <sighs> Direkt dümdüz tahtada kapı koysam. Ama çocuk odalarına önem veriyorum ya. Şöyle bakalım biz en iyisi. Ya ben az önce kapılara nereden baktım ya? Heh, şuradan. Tamam.
Hmm, bilemedim nasıl bir şey koysak. Ben dümdüz tahta kapı koyuyorum o zaman. Bu ne ya? Ha, bu güzelmiş. Şeymiş bu. Friendly Companions. Bu çocuklara rahatlık sağlıyormuş. Karanlıkta falan. Şey, kabus görmelerini engelliyormuş, öyle diyor. Ya bu kapıdan koyalım. Bu kapı güzel. Şöyle yakından bakalım. Evet, bu çok tatlı. Gerçekten bu yani engelliyorsa korkmalarını falan, bu gerçekten güzelmiş yani. Korkmazlar tabii. Ama bu kapıyı böyle yatak odası yakınlarına mı koysam yoksa şu ortaya bir yere mi koysam bilemedim ama bence burası güzel. Tamam, buraya koydum. Ha, çocuk odasında pencere yapayım mı? Böyle bir havalılık olsun. Allah, ben siz beni anlamadınız. Ben ciddi, gayet ciddiydim. Ama gerek olduğunu düşünmüyorum. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Şimdi hemen çocuk odasını tasarlayalım hızlıca. Zeminlere güzel bir kaplama yapmak istiyorum. Şöyle bir şey güzel olur ha. Evet evet bu güzel oldu. Bunu kaplıyorum. Bu yüz altmış lira tuttu. Şimdi çocuk yataklarımıza bakalım. Hmm. Ya bir ranza varsa o kadar rahatlar. Aa, ranzalar da var. Hmm, ranzalar var, iyiymiş. Bak bak ranzalardan birini kullanabilirim ha. Ranzalar iyi. bin üç yüz lira lan. Ya iki tane bundan alırım, daha güzel görünür o da yani. Bu ne şey? Bunlar kalabiliyorlar değil mi benimkiler? Evet evet kalabiliyorlar. Ha, bu olsun o zaman. Güzel görünüyor. Ama comfortable'ı önemli. Ee, bir yazıyor. Uncomfortable yazanlar da var. Aslında bir şey diyeyim, bu güzelmiş. Bu olsun. Evet evet bu iyi, bu iyi. Bunu koyayım mı ya? Ya ranza çok kötü görünmez mi ya? Güzel bir yatak koymak istiyorum valla. Support toddlers diyor ama bu olmaz. Bu da olmaz. O zaman bunu koyalım. Çok rahat olmayacak bu ama. Ne diyeyim yani, şöyle iki tane koyayım ben yine de. Tamam, şimdi çocuk eşyalarında. Ya bir dakika, yataklara tıkladım, Cozy Kubu geldi. Ne alaka? Oyuncaktan çok öncelikle masa.
Ay bu çok güzelmiş. Bunu koymak istiyorum. Sandalye de koyalım. Bu değil ama. Şu güzel. Evet. Bunu da koyuyorum. Pencereleri sonra halledeceğim. Işıklandırma önemli. Şimdi böyle güzel bir ışık yapsam böyle çok güzel olmaz mı? Aa yok, o kadar değil, abartmayalım. Ama ya bu iyi sanki ya. Şaka, şaka yaptım. O koyulmaz yani, bir zahmet onu koymayalım. Ama bu sefer ciddi olacağım. Hızlıca halletmek istiyorum. Gold Under of the Sea. Bu iyiymiş aslında. Böyle güzel bir şey koyalım ya. Öyle saçma sapan bir şey olmasın. Bu nasıl bir şey? Tavan ışığı değil mi bu? Aa bak bu iyiymiş. Tamam, bundan iki tane. Evet. <laughs> Çocuk odası çok güzel oluyor. Var ya, ben eğer bu çocuklardan biri olsam hiç şey yapmazdım. Hep burada kalırdım. Bu duvara mı asılıyormuş? Egging up. Aa bu çok yakışabilir belki ya. Tamam, bunu da koyalım şöyle. Birini böyle. Tablolar koyalım dolaplara. Bu güzel olur. Hmm, bunları da buraya koymak istiyorum ben. Güzel görünür. Ben böyle güzel görünür diye diğer şey koyarım ama. Ay çok güzelmiş bu da ya. Ama bunu da mı koysam acaba? Var ya, çok heyecanlıyım şu an. Çok güzeller. Mesela evet ya, bu, bu, bu çok güzel bir halı. Ama daha güzel bir şey koyabilirim. Ay bu güzelmiş bak. Ama zemine uyum sağlıyor. Hmm. Tamam, bunu koydum. Duvara tablo asacağım birkaç tane daha. Hmm, şey güzel, şurada bir tablo görmüştüm. Nerede o? Oo abi abarttın, bu ne ya? Ben böyle bir şey istemedim ama siz biraz abartıyorsunuz. Ha, Dream Eater. Ha bu çok tatlı. Bunu istiyorum ama çok güzelmiş bu. E, duvara tablo koymak istemiştim. E bu da çok büyük. E, bu ideal boyut ya. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Çok tatlı bir tablo köşemiz olsun. Ha, ne güzel. Oyunun müziği. Dın, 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 dın. Burayı yapıp bu sefer bu videoyu e, burada bitireceğim. Uzun oldu çünkü. O zaman oyuncak koyalım mı?
Support infants. Infant mı ya benimki? Ona da bir bakayım. Bu eve yerleşsin onlar. Ya nerede bizimki? Hı. Ya sen niye üzgünsün ya? He, koştura koştura gidiyorlar. Şeye bakacağım. Bunlar infant mı? Ne bunlar? Allah'ım bunlar ne? Beynim yandı, ne bunlar Allah'ım. Bak burada gösteriyorsa kolayca anlayabilirim. Ya Allah Allah. Tam Dina'dan bakıyorum ben de, Allah o kadar şey değil. Open profile. Dina Sentiments about Özgür. Ay çok tatlı. Hmm. Relationship, good friends. Eee, son. Biyografi child yazıyor. Buna infant falan değil. Ha, child. Bu kim ya? He. Bunlar child. Tamam. Ya ev çok boş oldu gerçekten ama çocuk odasını güzel yaptık. Ama çok boş kaldı dediğim gibi. O zaman son eşyalarımızı koyuyorum. Oo, bu ne ya? Bunu koyan zaten ne, ne diyeyim yani ben ona. T bir Fighter. Bu da iyiymiş. Şu da iyiymiş. O zaman oraya da şey koyalım. Böyle raf falan koyalım. Güzel olur. Şöyle bir şey olabilir mesela. Dur bakayım. Burada varsa raflardan onlardan koy. Heh. Benim çocuklarım büyüktü ya. Şöyle bir şey koyalım ya. O ve ama bu da çok şey oldu ya. Buraya olmaz bu. Bu olsun ya. Çok güzel oldu. Bunun üstüne şimdi bir de lamba koyarım ben. İyice güzel olur. Şey, masa lambası. Masa lambasını buraya da alalım. Nerede masa lambamız? Aa, niye koyamıyorum? Ha, bu yere konuluyor böyle. O zaman gerek yok. Ya ben şu çok tatlıymış ama. Masa lambası yok mu ya? He, altı da varmış bunun. Ay çok güzel. Çok güzel valla. Tamam bu olsun, bu iyi. Bir tane de masa üstüne oyuncak koyalım o zaman. Şöyle bir robot koyalım. Evet, bugün yeni evimize taşındık. Yeni evimizi hafiften tasarladık. Salonumuz kaldı ama. <laughs> Onu da sonraki videoda halledeceğim. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.